Evet, kayıttayız. Bugün Mersin'e gitmem gerekiyor, bir işim var. Onun için bir otoyolda bir şey çekeyim istedim. Bir otoyolda deneme çekimi yapmak istedim. Evet, şu anda Çeşmeli'den ana yola bağlantıdayız. Bağlantı yolundayız. Umarım bir aksilik yoktur. Dışarıda biraz rüzgar. Biraz önce Çeşmeli kavşağında polis durdurdu. İşte ehliyet istedi falan. Yani hiçbir emniyet güvenlik ekipmanımız eksik olmadığı halde durduruyorlar. Benden sonra bir kişiyi daha durdurdu. O da tam teşekkül giyinmiş çocuk. Bugün herhalde motorları durdurma günü sanıyorum. Öyle bir karar almışlar herhalde yani. Tabii şimdi bir şeyimiz yok, bir eksiğimiz yok şükür, her şeyimiz tamdır. Yani Erdem'in içerisinde kasksız şu anda en az 1000 tane motorcu vardır. Kask olmayan en az. İşte devlet orada göz yumuyor. Adana'da kuş uçturmuyor mesela. Mersin'de yasak ona keza. Erdemli'de istediğin kadar çıplak gez istersen. Kaskı bırak. Hiçbir şey giymeyebilirsin de yani. Orası öyle. Silifke yine sıkı. Biraz daha sıkı. Silifke'de alkol muayenesi falan yapıyorlar motorlara. Mersin'de yapıyorlar. Erdemli'de hiçbir şey yok. İstersen uyuşturucu iç yani öyle. Sen kimsin falan diyen olmaz yani. Kazaya karışırsan ayrı, kazaya karışmazsan hiçbir şey olmaz. Evet, şimdi burası 3 şeritli bir otoban. Çeşmeli'den Mersin'e, Mersin tarafına gidiyoruz. Şu anda ana yoldayız. Bunun devamı, bu yolun batıya doğru olan devamı yapılıyor. Şu anda inşa aşamasında. İşte şeye kadar gidecek bu. Taşucu'ndaki tünellere, Yeşilovacı'nın arkasındaki tünellere kadar bağlanacağı söyleniyor. Boğsağın oraya bağlanacağı söyleniyor. Bilmiyorum artık ne zaman olur.
Zamanla artık seçim yatırımı olarak mı başladılar yoksa planlamam böyleydi onu bilemiyorum. Durum böyle. Şimdi otobanda 3 şeritli bir yoldayız. Önümüz şeritler boş ve bizim olmamız gereken konum burası. Burası birinci şerit, en sağ şerit, en sağ şeridin P3'ü. P3 pozisyon 3. Burası, tam burası. Yani araçların sol tekerlek izi. Burası P3. Tam ortası şurası. Burası P2. P2 tavsiye edilmez P2'den gitmek ama ben videolarda, vloglarda görüyorum. Herkes P2'den gidiyor. Buradan gidilmez. Burası tehlikeli bir yerdir. Buradan gidilebilir P1'den. Burası P1'dir. P1'den gidilebilir. Yani araçların sağ teker izi. Buradan bu en sağ şeride 70 santim içeriden gidilebilir. Daha fazla şeride, daha fazla sağ şeride mesela şuraya yaklaşmak yine tehlikelidir. Neden diyeceksiniz? Çünkü yoldaki küçük mıcırlar, taşları, ağaçlar, şerit sinyal verelim, arka serbest. P3'ün sol tarafına atarlar. P1'in sağ tarafına atarlar. P1'in sağ tarafı, şimdi yaklaşıyoruz yine. P1'in sağ tarafı burası. Peki buraya giden bir sürücü, burada taş yok. Burası otoban olmayabilir. Ama alışırsa eğer buna, tek şeritli bir yolda alışırsa, burada virajlarda dikkat edin, tek şeritli yollarda buralarda küçük küçük ince ince mıcırlar görürsünüz. Eğer siz viraja bu noktadan girerseniz ya olur ya, burası aslında viraja girilecek, sola viraja girecek yerler tam burası. Tam P1 sola viraja. Olur ya buradan girerseniz tehlike yaratabilir. Aynı şekilde tek şeritli yollarda yine P3, sağ virajlarda P3'ten giriyoruz. Sağ virajlarda P3'ten giriyoruz. En önemlisi bu şeride yaklaşmamak. <coughs> Özellikle tek şeritli yollarda, çünkü burayla ilgili Bulgaristan gümrüğüne girerken 2017'de gümrükçü bir şey anlattı bize, yanımızdaki şeye. Bulgar vatandaşı, Türk vatandaşı ona anlattı, o da bana anlattı. Bu motorcuyu anlat demiş gümrük görevlisi. Bizden bir gün önce İstanbul'dan bir profesör aynı yoldan gidiyor ve burada aynı dediğimiz bu kuralları bilmiyordu galiba adamcağız. Ve bu sağ şeride P1'in en sağından giderken mucurlara giriyor ve bu arada karşıdan da bir araç aracı solluyor.
O arada motosiklet şarampole gidiyor ve motor kendisi havadayken kaskın klipsi bağlı olmadığı için kask vatandaşın kafasından çıkıp gidiyor. Bu da raporlara geçmiş tabii, polis raporlarına geçmiş o günkü ve adam işte gümrük memuru da duyuyor bunu, bize iletiyor. Yani bu yol böyle diyor, biraz tehlikeli. Dün diyor burada kaza oldu, bunlara dikkat edin diyor. Dolayısıyla bu evrensel olarak <clears throat> öğrendiğimiz kurallar her yerde geçerli. Her yerde geçerli. Bundan hiç imtina etmemek lazım. Bu defalarca kanıtlanmış, defalarca ölümlü kazalarla sonuçlanan olaylardan sonra alınan kararlar. Yani birisi uydurmuyor bunu yani. Durum bu şekilde. Otobanda bunlara dikkat etmek lazım. Bir ikinci konu. Neyse onu da dönüşte anlatırım. Şimdi ana yolda olmam daha iyi. O zaman daha mantıklı olur. Çünkü etrafımda biraz trafik olması lazım. Şu anda ana yoldan şehire bağlanan Mezitli Kuyluk Kavşağı'ndan içeri doğru girdim. Evet. Buradan sağa döneceğiz. İleriden sola döneceğiz. Şimdiden solda pozisyonumuzu alalım. İleride kavşak var. Kavşakta bir tehlike yok. Yaklaşan neden yok.